Teşekkür ederim. Festivalin yaşanıyor olması, hala devam ediyor olması çok önemli ve güzel bir duygu. Ben de onur duyuyorum bu jürinin başkanı olmaktan. Umarım çok güzel geçer ve umarım çok güzel filmler izleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben 2022'de Kar ve Ayı'yla en iyi kadın oyuncu ödülü almıştım Altın Portakal'da. Şimdi tekrar burada olmak çok güzel. Tabii biz çok yoğun çalıştığımız için festivaldeki filmleri izlemeyeceğim ama aslında amacım festivaldeki filmleri izlemek olurdu. Fakat şöyle bir şey söyleyebilirim. Buraya 2022'de geldiğimde de şimdi yine gördüğümde de Antalya'nın seyircisi inanılmaz. Böyle bir seyirciye sahip oldukları için çok güzel bir şey. Çünkü herkes çok ilgili filmlere, buraya gelen katılımcı ekiplere. O yüzden çok mutluyum. Tekrar burada olmak çok güzel.
Başarı ödülü alacak.
Evet. Yani ödüllerin hepsi, her ödül aldığımızda tabii ki çok mutlu oluyorum. Ödül alamasak da bu üzgünlüğe sebep olmuyor tabii ki ama görülmek her zaman için çok güzel bir şey. Önemli. Yani başarı ödülünün altında kalmamak lazım. Çalışmaya, üretmeye devam etmek lazım.
Çok mutluyum. Gördüğünüz ve duyduğunuz her şey kalpten. Çok güzel bir cümle. Çok merak ediyorum. Bu yıl uluslararası jüriye nasip oldu. Ve yarından itibaren filmleri seyretmeye başlayacağız. Ve arkadaşların yani yurt dışında arkadaşlar nasıl film yaptığını çok merak ediyorum. Yarından itibaren devam ediyoruz. Ve gelecek hafta layık olan, hak edene ödülleri de vereceğiz. Yalnız destekleyebiliriz. Artı uluslararası jürimizde bir Filistinli yazar ve senarist ve yönetmenimiz var. Ondan da çok mutluyum. Yani ben dört gözle bekliyorum.
Çok uzun yıllardır neredeyse kasaba festivali gibi bir noktadan uluslararası bir noktaya dönmüş bir festivaldeyiz. Bu onur verici ve benim için daha da önemli bir şey var. 1990'da ben Antalya'da en iyi erkek oyuncu ödülü aldığımda 24 yaşındaydım. Rahmetli Ömer Kavur Gizli Yüz filmiyle. Böyle de bir manası vardır benim için, anlamı vardır. Benim için yükselen ve giderek sıçrayan bir festivalle karşı karşıyayım. Yani döneminde buraya insanları getirtmek, götürmek, organizasyonu sağlamak olabildiğince güçken bugün dünyanın her tarafından insanları getirebiliyoruz. Bu çok onur verici ve gurur verici bir şey. Tekrar burada olmak da beni çok mutlu ediyor. Benim için manası ve anlamı çok özel bu anlamda. Sağlıklı, güzel geçsin ve iyi olsun.
Her daim devamını dilerim.
Valla benim için bir kere bu eve dönüş. Biliyorsunuz eski direktörüyüm. Fakat gurur duyuyorum ki gene muazzam bir ekiple çalışıyor Antalya. Tüylerim diken diken çünkü hakikaten Antalya Türkiye için de sektör için de en önemli sinema buluşma merkezi. İnşallah çok güzel bir festival geçireceğiz hep beraber.